Hazreti Musa aleyhisselam zamanında bir kişi vefat eder ve ölen kişi zahiren fasık, günahkar bir kişiydi. İnsanlar onu yıkamadan, kefenlemeden, üzerine namaz kılmadan, elleriyle de değil, ayaklarıyla iteleyerek çöplüğe attılar. Allahü Zülcelal Musa aleyhisselama şöyle vahyetti. Filan yerde benim bir evliyam vefat etti. Git onu yıka, üzerine namaz kıl, onu teçhiz edip defnet. Musa aleyhisselam oraya gidip köy halkına bugün burada böyle bir insan öldü mü diye sordu. Halk, evet böyle birisi öldü, fasıklardan birisiydi. Onu bir mezbeleliğe, çöplüğe attık. Kimse ona yaklaşmadı dediler. Musa aleyhisselam onu bana gösterin dedi. Gösterdiler. Baktı ki bir çöplüğün içinde. Allahü Zülcelal'e şöyle münacatta bulundu. Ya Rabbi, sen bana onu gusletmemi, kefenlememi, üzerine namaz kılmamı emrettin. Fakat kulların onun zahiren fasıklardan birisi olduğuna şehadet ediyorlar. Allah Zülcelal şöyle buyurdu. Kullarım doğru söylüyor. Fakat ben onu üç şey için affettim. Ben merhamet edenlerin en çok merhamet edeniyim. Musa aleyhisselam merak etti. Allah'a münacaat edip Ya Rabbi, bu kadar hoşuna giden bu üç şey neydi diye yalvardı. Allah-u Zülcelal şöyle buyurdu. Ya Musa, bana dedi ki, Ya Rabbi, ben sana isyan ediyorum fakat bunu istemeyerek yapıyorum. Kalben pişman oluyorum. Hiç sana asi gelmeyi istemiyorum. Hevai nefsime uyduğum için, şeytanı üzerime musallat ettiğim için ve kötü arkadaşlarla beraber olduğum için mağlup oluyor, istemeyerek asi oluyorum. Sen benim kalbimi bilirsin ya Rabbi. Eğer isteyerek, muhabbetle, aşkla asi oluyorsam benim cezamı ver. İkinci olarak bana şöyle dedi. Ya Rabbi, benim vücudum o fasıklarla, o günahkar olan kimselerle, o pis insanlarla beraber idi. Fakat ruhum evliyalarınla beraber idi. Daima kalben onları, onların sohbetlerini, meclislerini istiyordum. Üçüncü olarak bana şöyle dedi. Ya Rabbi, sen benim kalbimi biliyorsun ve zahiri olarak da görüyorsun ki ben daima senin salih kullarını seviyorum. Bir fasıkla bir salih bir istekleri için benim yanıma geldiklerinde önce salihin isteğini yerine getiriyordum.